Charlie Sea. Ne diyor be ya?
Charlie'nin balık lokantası gibi bir şey herhalde galiba sanırsam.
Niye öyle demiyor o zaman?
Bunu Charlie'ye sormak lazım.
Pahalı bir yer olsa gerek.
Tamam. Oraya gidiyor.
Hı! Nereye gidiyorsun hemen? Köyün kahvesi mi burası? İstanbul örfünü bilemezsiniz. Önce yer ayırtmak lazım.
İstersen parsel ayırtalım emmi. Kraliçeme helal olsun.
Bunlar sosyetik yerlerdir. Dilini tutturamazsan yüzüne bakmazlar. Bana bırakın. Affedersiniz. Günaydınlar beyefendi. Ben bu akşam için yer ayırttırmak istiyordum da. Kiminle görüşeceğim acaba? Pardon lütfen.
Ben rezervasyon müdürü Asım.
Kim?
Hödüğün biri.
Boş ver.
Yerimiz yok efendim, teşekkür ederim.
Ukala herif. Dedim işte yer yokmuş.
Kimle konuştun Vahit emmi?
Bilmem ne müdürü Asım.
Ne demek yer yokmuş? Parasından değil mi? Kenara fazla bir masa atsın. Alo. Asım sen misin aslanım? Hah ben Yusuf Güdük.
Yusuf Güdük?
Tanımıyorum.
He Yusuf Güdük. Şimdi bak Asımcığım. Bu akşam ben oraya 4 kişi geliyorum. Bana güzel bir masa yapıyorsun. Nokta bitti.
Bir saniye Yusuf Bey. Bu da hödük ama kendinden çok emin konuşuyor. Beni de tanıyor galiba. Önemli biri olmasın?
İsmi çıkaramadım ama.
Masa vereyim mi?
Ver bari de bir hata yapmayalım.
Tamam Yusuf Bey. Masanızı ayırıyorum. Saat kaç için acaba?
Sen ayarla hele. Karnımız acıkınca gelir aslanım. Bu iş bu kadar. Şehirden korkmayacaksın. Nokta bitti.
Korkmayacaksın. Nokta bitti. Abo! Sosyetik yerde yer ayırttık da ne giyineceğiz? Lüküs arabayı nereden bulacağız? Peki hesabı nasıl ödeyeceğiz?
Bunu beğendim aslanım.
Tamam. O halde buyurun ofisimde ödeme koşullarını konuşalım.
Dur hele dur. Öyle hemen ödeme olmaz. Ben kestirmeden karpuz almam. Kesmece mi?
Pardon, anlamadım.
Yani arabanı denetiyor mu, denetmiyor mu aslanım?
Tabii deneyebilirsiniz. Arzu ederseniz şoförümüz de var.
Şimdi vaktim yok. Akşama şoförle dediğim adrese yolla bir bakalım.
Hay hay.
Sevdim seni. Has çocuksun aslanım.